Abi vatan meselesi biz birbirimize mi
Adam, bu adam abi bu adam resmen Cengiz abi çığırından çıkarttı ya. Ben bile yaptım ya.
Abi işte gerek yok ona da diyorum abi. Yere ezerim abi, gezerim ezerim. Herkesin kendine göre şekli var abi. Bizim de bir şeklimiz var.
Kimi eziyor abi?
Bu herkesi ezeriz filan derken.
Onu ikiye katlarım ya. Bak onu ikiye katlarım.
Tamam neyse abi.
Kimi eziyor kimi?
Ya tamam şey, şey Ceylan ya yani tamam. E gel, yani olay bu arkadaşlar, şey yok, anlatabiliyor muyum? Cengiz'in öyle Beşiktaşlara hakaret falan yok. Böyle düşünenler primattır diyor abi, o diyebilir.
Ben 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 bu kadar ya, ben bunu diyebilirim.
Hani böyle düşünen, yani böyle düşünen Fenerbahçeli yani bir ya diyebilir abi, yani bu bize bize bi-
Sana ne ya? Allah Allah, sana ne? Geri zekalıdır diyorum ya. Geri zekalıdır. Ya düşünebiliyor musun? Bak düşünebiliyor musun? Fenerbahçe Beşiktaş'ı doğrayacak Ali Palabıyık vasıtasıyla ve şampiyon Galatasaray olacak. Buradan gelip de Fenerbahçe'ye laf söyleyen privattır lan. Privattır. Geri zekalıdır. Var mı lan itirazın? İtirazın varsa bekliyorum bırakayım. Aa, hadi hadi meydan. Allah Allah.
tam bu, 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 bu hakaret değil abi, bu işte Beşiktaşlara hakaret değil abi.
Bu eee bu kadar yani.
Ben bu, bu buna niye alınıyor, ben onu anlamadım yani.
Bu kadar. Sen bundan eğer senin benimle bir problemin varsa bana hodri meydan diyorsan ayrı bir konu. O ayrı bir şey yani. O, o ona ben bir şey yapamam. Ama ben seninle şey yapmam yani, nasıl derler. Sen şimdi dedin ya bana Koru Park'ta geliyorsun. Ben şimdi Koru Park'a gidiyorum. Koru Park'ta seni bekliyorum lan. Koru Park'a gelmeyen orospu evladır. Hadi hodri meydan. Hadi bakalım. Hadi bunu da dedim. Ben şimdi Koru Park'a gidiyorum hadi. Kapısında seni bekliyorum Koru Park'ın. Gel. Gel bak bekliyorum. Hadi gel.
Abi gerek yok ya. Çoluğun çocuğun var, siktir etsin.
Ya çoluk çocuğumuz var abi, gerek yok işte Cengiz.
Ne gerek var ya?
Ben de sana diyorum ki biraz sakin ol diyorum
Koru parka mı gelecek hem de o?
Bir dakika
abi.
Çoluğun çocuğun var senin,
bak baba bak.
Yani
siktir et.
Bak burada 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 laf edilecek adam Alper Bahadır denen.
biraz sakin ol kardeşim. Üç tane çocuğum var ya.
Ulan Alper Bahadır kim lan? Alper Bahadır'ın kaç leşi vardı?
Ya tamam öyle dedi, tamam yanlış yaptı zaten.
Kaç leşin var lan? Kaç leşi var?
Biz söylüyoruz zaten o da.
Kaç leşin var lan? Kaç, ne, kimi eziyorsun lan sen?
Ezerim ezerim. Tamam yanlış yaptı Alper zaten Cengiz, sorun yok ama sen de sakin ol abi.
O zaman özür, o zaman özür dilesin amcık ağızlı. Amcık ağızlık yapmasın bana.
Ya o şey yok yani.
Bana amcık ağızlık yapmasın.
Bir, ya bir gün bir gün şey yaparız, nedir o? Bir gün hani araya gireriz, o- açarız telefon WhatsApp'tan konuşur, hallederiz. Şey yapmayın yani Cengiz böyle.
Artist misin lan sen? Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Bu, bu hayat böyle şey
Yo ba-
Sen ne zannediyorsun lan
olay değil yani.
baya baya artist ya.
sen kendini?
Baya baya artist ya.
Sen kendini ne zannediyorsun lan?
Ya böyle bir şey değil abi. Ya herkes artist abi.
Sen kendini ne zannediyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Abi klavyeye gelince herkes artist abi.
Manyağa bak ya. Ezerim.